Merhabalar, Fatih Mehmet Emen, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Kimya Bölümü öğretim üyesiyim. Ee, ve kongreye aynı zamanda Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Kozmetik Araştırma Merkezi adına katılmış oluyoruz.
yedinci Uluslararası Kozmetik Kongresi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, her yıl üzerine ekleyerek büyüyen bir kongre ortamı gördük. Ee, burada hem üniversite hem e, sektörün birlikte olması, üniversite sanayi işbirliğinin birlikte olması, aynı zamanda bakanlık temsilcilerinin burada olması kongreyi önemli kılıyor bizim için.
Peki e, kozmetik ürünlerde e-ticaretin rolü nedir sizce?
E, günün trendleri artık pazarlama trendleri e-ticaret üzerine e, ve bundan sonra da özellikle sanal platformların gelişmesiyle e, tahminen sanal ürünler de ortaya çıkacak ve e-ticaret üzerinden satışlarını yapmayan firmalar maalesef yerinde sayıyor duruma düşecekler.
Kozmetik sektörünün geleceğini nasıl görüyorsunuz peki?
Kozmetik sektörü e, yeni, yeni trendlerle daha da hızlı yol alacak. Çünkü örneğin e, mavi ışık gibi etkilerin de ortaya çıktığı teknolojiyle beraber e, yeni etkileşimlerin ortaya çıktığı bir e, cilt sorunları, saç sorunları başlayacak ve kozmetik sektörü e, yerini buralarda alırsa e, çok daha hızlı, çok daha gelişmeye yatkın bir sektör olarak görüyorum.
Kongreye katılan genç profesyonellere kariyer e, önerileriniz var mı?
E, yeni trendleri takip etmeleri, dijital platformları takip etmeleri, metaverse gibi sanal ortamlar günümüzde hay- hayata geçiyor. Oralarda yer almaları ve tanıtımlarını bu, buralar üzerinden yapmalarıyla, doğru yatırımlarla, doğru, doğru müşteriye ulaşarak hızlı yol alacaklarını düşünüyorum.
Sorularımız bu kadar.